Siz kimsiniz? Yani sizi siz yapan şey tam olarak nedir? Bu soru binlerce yıldır filozofların aklını kurcalıyor. Ama bakın, bugün bu kadim bulmaca artık sadece felsefe kitaplarında kalmadı. Gelişen yapay zekadan evrenin en temel doğasına kadar her yerde karşımıza çıkıyor. Hadi gelin, kimliğin sırrını çözmek için bu şaşırtıcı yolculuğa birlikte çıkalım. Her şey antik Yunan'dan kalma denizde geçen bir efsaneyle başlıyor aslında. Kimlik hakkındaki bütün bu modern tartışmaların temelini atan o klasik düşünce deneyi Tezeus'un gemisi.
İşte o meşhur Theseus'un gemisi paradoksu. Şöyle bir düşünün, bir kahramanın efsanevi bir gemisi var. Zamanla eskiyen her bir tahtası, her yelkeni, her bir çivisi teker teker yenisiyle değiştiriliyor. Ta ki sonunda orijinal parçalardan geriye hiçbir şey kalmayana kadar. Peki bu gemi hala aynı gemi midir yoksa sadece adı ve şekli mi onu aynı kılıyor? Bakın bu basit gibi görünen soru yüzyıllardır filozofları meşgul etti ve şimdi bambaşka bir alanda mühendislerin de kafasını fena halde karıştırıyor.
Şimdi bu 2000 yıllık soruyu alalım ve günümüzün en kafa karıştırıcı, en hızlı değişen teknolojisine yöneltelim. Bir yapay zekanın kimliği nedir?
Şunu anlamak çok önemli. Bir yapay zeka, bir geminin aksine zaten değişmek üzere tasarlanmış bir şey. O öylece duran statik bir nesne değil, sürekli olarak gelişen, öğrenen ve adapte olan dinamik bir sistem. İşte bu durum kimlik sorununu çok daha acil ve çok daha karmaşık bir hale getiriyor.
Bu da bizi can alıcı soruya getiriyor. Eğer bir yapay zekanın kodu, verileri, hatta üzerinde çalıştığı donanım bile sürekli değişiyorsa, onu aynı yapay zeka olarak tanımlamamızı sağlayan şey ne olabilir ki? Tezeus'un gemisi bir anda dijital bir kimliğe bürünüyor. Peki ya soruya en başından beri yanlış yerden bakıyorsak? Belki de cevap yapay zekanın parçalarında değil de onun işlevinde ve bizimle olan ilişkisindedir. İşte tam bu noktada güvenilirlik profili diye harika bir kavram devreye giriyor. Bu fikir bize diyor ki yapay zekanın ne olduğuna değil, ne yaptığına ve bize verdiği sözlerin ne kadar tutarlı bir şekilde yerine getirdiğine odaklanmalıyız.
Yani elimizde iki farklı bakış açısı var. Eski görüş, kimliğin parçalarda olduğunu söylüyor, kodda, çiplerde, yani fiziksel yapıda. Ama yeni ve bence çok daha mantıklı olan görüş, kimliğin amaçta olduğunu söylüyor. Yapay zekanın ne işe yaradığı, bize ne vaat ettiği ve bu vaadini ne kadar güvenilir bir şekilde yerine getirdiği, işte kimlik tam da bu. Ve bu fikir durumu mükemmel bir şekilde açıklıyor aslında. Bir yapay zekanın performansı ve güvenilirliği sabit değil ki. Zamanla düşebilir, sonra bir güncellemeyle tekrar tavan yapabilir. Demek ki kimlik, donanım gibi sabit bir şey değil, daha çok bizim ona duyduğumuz güven gibi sürekli değişen, canlı bir ilişki.
O zaman ilk büyük çıkarımımızı özetleyelim. En karmaşık icatlarımız için kimlik sadece bir parça yığını değil, sosyal ve işlevsel bir sözleşme aslında. Bizimle nasıl etkileşime girdiği ve bize ne vaat ettiği onun kimliğini belirliyor. Yapay zeka için bulduğumuz bu ilişkisel kimlik tanımı oldukça güçlü, değil mi?
Peki ya bu fikir sadece bizim icatlarımız için geçerli değilse? Ya bu mantığı alıp en büyük bulmacaya, yani gerçekliğin ta kendisine uygularsak ne olur? İşte şimdi işler gerçekten tuhaflaşıyor.
Soruyu çarpıcı bir şekilde bir üst seviyeye taşıyoruz şimdi. İnsan yapımı dünyadan çıkıp fiziksel evrenin temel doğasına dönüyoruz. Eğer yapay zekanın kimliği bizimle olan ilişkisine bağlıysa, evrenin kimliği neye bağlı?
Fizikteki bazı radikal fikirlere göre cevap sizi epey şaşırtabilir. Dalga fonksiyonu realizmi adındaki bu teoriye göre bizim bildiğimiz üç boyutlu evren aslında temel gerçeklik değil. Asıl gerçeklik bizim asla algılayamadığımız devasa, çok boyutlu bir matematiksel yapı ve bizim evrenimizde sadece onun bir yansıması, bir gölgesi gibi.
Bu teorinin önerdiği temel gerçekliğin kaç boyut olduğunu mu merak ediyorsunuz? İşte bu sayı. Bu o kadar akıl almaz bir sayı ki evrendeki tüm atomların sayısından kat be kat daha fazla. Bu teoriye göre bizim bildiğimiz üç boyutlu dünya bu sonsuz okyanusta tek bir damla bile değil.
İşte dalga fonksiyonu realizminin bizi getirdiği o şok edici sonuç. Deneyimlediğimiz bu dünya, gerçek dünya değil. Bu sağduyumuza tamamen aykırı gelebilir ama bazı fizikçiler ve felsefeciler için kuantum mekaniğinin matematiksel yapısının mantıksal bir sonucu bu.
Peki ya bu görüş, bu saf nesnellik arayışında bulmacanın en önemli parçasını gözden kaçırıyorsa ne olacak?
Bu da bizi temel bir eleştiriye getiriyor. Acaba bir hata yapıyor olabilir miyiz? Haritayı arazinin ta kendisiyle karıştırmış olabilir miyiz? Yani evreni anlamak için kullandığımız o matematiksel denklemleri evrenin kendisi mi sanıyoruz?
Husserl'in bu güçlü eleştirisi tam da bunu söylüyor. Dalga fonksiyonu realizmi, tahmin yapmak için kullandığımız bir aracı gerçekliğin kendisiyle karıştırıyor olabilir. Belki de o dalga fonksiyonu evrenin kendisi değil de evren hakkında bildiklerimizi ve tahmin edebileceklerimizi gösteren bir haritadır sadece.
Ve işte size alternatif bir bakış açısı. Tıpkı yapay zekada olduğu gibi. Belki de gözlemci, yani biz, denklemden çıkarılması gereken bir sorun değil, denklemin temel bir parçasıyız. Belki de kuantum mekaniği bize dışarıdaki bağımsız dünyayı değil, bizim o dünyayla olan ilişkimizi, o etkileşimi anlatıyordur.
Şimdi birbirinden tamamen alakasız gibi duran bu iki hikayeyi bir yanda yapay zeka, diğer yanda kuantum fiziği birleştirelim. Çünkü ortaya gerçekten de şaşırtıcı bir paralellik çıkacak. Ve işte her şeyin birleştiği nokta bu. Fark ettiniz mi? İki bambaşka alanda, yapay zekada ve kuantum fiziğinde tamamen aynı sonuca varıyoruz gibi görünüyor.
Belki de kimlik, ister bir makine olsun, ister evrenin kendisi, nesnenin parçalarında değil, onun bizimle olan ilişkisinde gizlidir. Ve işte bu da bizi birleştirici sonuca getiriyor. En gelişmiş teknolojimizden gerçekliğin dokusuna kadar anlam her zaman ilişkisel gibi görünüyor. Belki de bir şeyi ne olduğuyla tanımlamaya çalışmak yerine bizim için ne anlama geldiği ile tanımlamaya başlamalıyız.
Bu da bizi son, kışkırtıcı bir soruyla baş başa bırakıyor. Eğer evren bizim gözlemlemizle şekilleniyorsa, bu evrende bir gözlemci olmak ne anlama geliyor? Belki de kimliği bulmak için dışarıya değil, içeriye ve dünyayla kurduğumuz o eşsiz bağa bakmamız gerekiyordur.